Finale çıkanları da biz de lobiye gideriz, dinleriz seslerini.
Evet. Ee, herkes temkinli mi oynuyor? Ölen yok.
Hı.
Aha biri gitti.
Aha. Mami'yi aldım. Alırım.
Eyvah Mami ikinciyi gitti.
Aa,
Hop. <laughs>
nasıl oldu orada? O nasıl olabilir? Buz basıp, buz basıp önüne geçmiştim.
Ezdim seni. Hı. Ben de bastım boost'u. Bir sende mi var? <laughs>
Vay. Bu harita zor da bir harita.
Bu evet.
İlkay abi kaçma, gel buraya.
Gel gel sen gel. Ben seni avlayacağım.
Lan dışarı uçtum.
Yeah, avlarım dedin.
Dışarı uçtuk ya. Mami hadi ya, güçlerimizi birleştirelim. İlkay abiye dalalım.
<laughs> Mami
La,
Evet.
patladı gene.
Mami güçlerimizi birleştirelim der demez patladım be Mami.
İlkay abi güzel kırdı direkt.
Sakal mortal.
Aşağı düştü.
Mami erken pes etme. Barış'ı bir kere al.
Yok abi.
Bir kamikaze yap Barış'a.
Ulan yine dışarı uçtum ya.
E hadi geçiyorsun.
Ulan Mortal ya açacağım hep.
<laughs> Ben de az önce Mortal dedim. Bunlar bizi mi anlıyor ne yapıyor?
Ulan Morty ya. Buradan kulaklarını çınlatıyorum Morty'nin. Seçeceğim map'e. Hayır map güzel de. Yani diğer eski deadline'lara göre alanı çok dar. Dolayısıyla mesela önünden,
Ama ama üç üç kişi için iyi bence.
önünden zıplayarak geçim diyorum. Durmuyor ki düşüyorum aşağı.
Bir daha gitti.
Ah,
<laughs> Bakalım seni.
oh, katılmak da önemliydi olsun.
<laughs>
Ulan Mami,
O helal be Mami. Helal işte bu.
ulan bari sonuncu olmayalım lan.
Ay yakalayamadık mı ikimizi de?
Aha Mami, Mami uçtu.
Aşağı düştü.
Heh, kendi kendine <laughs> patladı.
Lan. Ya böyle şey ya. Bari ayıp olmasın diye bir kere kendini aşağı at İlkay abi ya.
Ha, olmaz.
Öyle de olmaz ya.
Dur şimdi finalde finalde harcarlar beni ben. Finalde rakip kim acaba?
Bari ayıp olmasın diye kendini bir aşağı at ya. Yayındayız. Ayıp oluyor bak.
Hop şöyle efsane bir taktikle üstünden sıçradım. Ve sıkışmacı yok. Mami al şu barsı bir de hadi. Aha. Birinizden biri gidecek.
Ulan
Heh ben aldım.
ya buz mu bastın ya?
<laughs> Boost bastım. Senin için bekletiyordum.
Sonuncu olduk. Sonuncu olduk ya. Tüh. Olsun önemli olan katılmaktı.
Hop alacak Mami beni bak. Mami beni alacak. Kendini aldı.
Ulan Mami.
Tüh.
A grubu, A grubundan ben çıktım.
Aynen. Hemen notlarımızı alıyoruz. Birinci Luke, A grubunun birincisi. İkinci Mami, üçüncü Bars.
Bakalım diğer hemen diğer grupları gezelim.
Tebrik, tebrik ediyorum abi.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Small step for man, one giant leap for mankind.